Bursa'mıza ihtiyaç olan burası hem bir otopark hem bir sığınak olarak da düşünebiliriz. Allah muhafaza bir depremde, bir afette. Kaldı ki yatırımın yer altına yapılıp yer üstünün bir meydan olarak kalması da ayrı bir güzel. Başkanımızı tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah bu tür güzellikleri bütün Bursa geneline yayarız.
Osmangazi meydan inşaatı hızlı bir şekilde devam ediyor. 24 metre yer altına inerek kazı çalışmalarını tamamladık ve eksi 24'ten şu anda otopark kısmı sıfır koduna yavaş yavaş giriyor. Bölüm bölüm inşaatları sürdürüyoruz. Herhangi bir aksama söz konusu değil. Bu kış yoğun geçti, kar, kış sert geçti ama bu da bizim çalışmalarımızı durdurmadı. İnşallah inşaatımız bir an önce biterek hizmete girmiş olacak.